Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garena Free Fire Max'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız kurt serüvenlerimizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni yoldaş aldım. Arkadaşlar, videoyu 2 dakika duraklatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bu nedir lo? Kazandık arkadaşlar. Yo, bir dakika, ne oluyor lan? Adamda silah yok ki. Ne oğlum, bari ben de alayım. Arkadaşlar, adamda bir kere silah yok. Anlamadım, çok saçma bir olay şu anda arkadaşlar. Adam oyuna sonradan geldi, o yüzden adamda silah yok. Hatta en başta ben de anlamadım arkadaşlar. Yukarıda adam yoktu. O yüzden dedim kazandık diye. Adam şu an şurada. Hop. Arkadaşlar, adam yanımızda şu anda. Arkadaşlar, adam gerçekten çok iyi oynuyor. Ve muhtemelen ben videoda konuşmadığım yerleri keseceğim arkadaşlar. Video bu kadar uzun olmayacak. Adam güzel bir kılıç seçti. Muhtemelen adamın silah seçtiği yerleri de keseceğim arkadaşlar. Artık bayağı edit yapabiliyorum. Bayağı geliştim. Allah. Bana kardeşim ya. Ben bu adamı gözüm tutmadı bak. Bu ne oğlum, böyle taramayacaksın. Direkt kafaya atacaksın ya. Taramayacaksın ya. Böyle oyun mu olur ya? Adamın hasarına bakın arkadaşlar. Bayağı kötü.
Nerede bu? Gördüm. Şöyle bir açık verelim. Abi nereden sıkıyor? Acaba Arkadaşlar çok güzeldi bu arada. Arkadaşlar kendime TikTok hesabı açtım. Onu da aşağıya linklere bırakırım. Aşağıdan gidebilirsiniz TikTok hesabıma. Orada bayağı güzel videolar çekiyorum. Kısa zamanda 4 takipçim oldu. Adam yukarıda. Arkadaşlar maç biraz uzasın ya. Çok kısa oldu böyle. Allah. Arkadaşlar maç uzasın dedim. Böyle kısa oldu dedim. Adam direkt yargı mod 10 açtı yani. Çok güzeldi be. Evet arkadaşlar, son bir kere hasarımıza da bakalım diyeceğim. Çok iyi. Arkadaşlar neredeyse 7-8 killik hasar vurmuşuz. Adamın hasarı da güzel adam. Beğenelim bari. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.